Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün bahçe kontrollerindeyiz. Çeşidimiz erkenci portakal çeşidi Washington. Şu an meyve tutumumuz gayet iyi bir şekilde, gayet iyi. Bu bahçemizde 300 adet Washington ağacımız var. Bunun yanında Trablus, aralarda da Greyfurt dikili. Bu sezon içerisinde unlu bit, pas böcüsü, kabuklu bit, bunlar için genel ilaçlama yaptık. Washington'da unlu bit yoğunluğu biraz fazla olduğu için iki sefer ilaçlama yapmak zorunda kaldık. Şu an şuraya baktığımız zaman unlu bitin zararını görebiliyoruz. Unlu bitin kalıntılarını. İlaçlama yaptık. Şu an bahçemiz temiz. Şu an harnup güvesi. Harnup güvesi için ilaçlamaya başlayacağız. Harnup güvesi ve güneş yanıklığı için ilaçlamamızı yapacağız. Washington erkenci çeşit olduğu için güneş yanığı ile mücadele etmek zorundayız. Bir de bunun yanında emposka zararı için, emposka meyvede emgi yaptığı için leke bırakıyor. Albenisini düşürdüğü için onunla da mücadele yapacağız. Şu Şu an unlu bit. Şu an unlu bit, canlı unlu bit göremiyoruz. Yıldızın altına girdiği zaman mücadele etmek biraz daha zor. Şu an temiz görünüyor. Bu seneki meyvemiz geçen senelere göre daha iyi. Mehmet abi, bu geçen seneye göre bence daha iyi meyve.
Daha iyi.
Meyve durumu.
Doğru.
Şu an abi güneş yanığıyla güneş yanığı. Ondan sonra harnıp güvesi için.
Ha.
Onun dışında harnıp güvesi. Ondan sonra şeyi de gördüm de.
Peste dedim.
Emposka.
Ha.
Bir de bunun dışında bir de Akdeniz meyve sineği için ilaçlamamıza başlayacağız artık.
Akdeniz'e başlayacak
Çünkü Akdeniz meyve sineği vurukları başlar artık yavaş yavaş. Emposka zararı var şu an.
Şey leke yapıyor biliyor musun?
Emposka zararı başlamış. Ondan dolayı hemen ilaçlamaya başlamamız lazım. Bunlar için ilaçlamamızı yapacağız abi.
Büyüdüğünde daha belirgin oluyor.
Şu an meyve büyüklüğümüz iyi. Şu an tekrardan bir potas uygulaması yapacağız abi damlamadan. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.